Milyoner Rakipbul Ligi Isparta'da açılış sezonunun sonuna doğru geliyoruz. Son gün, son saatler. Güzel bir maça sahne olduk. İki takım da stratejik açıdan bu maçı oynamak istedi. Her iki takımda da teşekkür ediyoruz öncelikle. Burada gülen Davraz United oldu. Gülmekle kalmadı. İnanılmaz da bir oyun vardı. Gerçekten yani Namlugücü gibi güçlü bir takıma karşı bu skoru almak inceden değil, artık tamamen şampiyonluk adayı olduğunuzu gösterdiniz. Kaptan Esat'la beraberiz. Neler düşünüyorsun?
Teşekkür ederim öncelikle. Rakip takımın da ayağına sağlık. Gerçekten hani mücadele olarak çok güzel bir oyun vardı sahada. Skor olarak biraz fark açılmış olabilir ama bu oyun sürekli dengeliydi. Biz çok güzel bir savunma oyunu yaptık. Pozisyon vermedik. O alanı daraltarak rakip bizim sahada oyun oynayamadı. Ve kazandığımız toplarla da güzel pozisyonlar yakaladık. Galibiyeti aldık. Playoff'ta da istediğimiz sıralamayı elde ettiğimizi düşünüyorum. Stratejik olarak da zaten hedeflediğimiz yer burasıydı. Güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum. İnşallah başarılı oluruz. Diğer takımlara da başarılar diliyorum.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok, teşekkür
Tebrik ediyoruz. İyi akşamlar.